Oğlum AFK yazarsan buluruz adamlar.
AFK taklidi yap, takılmaya gelsin.
Geliyor.
Geliyor.
Demediler.
Ya Metin bir şey soracağım. Bombanı kuracağın yer için bu kadar uzun süre yer seçmen gerekiyor muydu gerçekten? Yumurtadan mı bırakıyorsun anlamadım ki.
Yumurtanı bırakıyorsun da
Tabii abi, sıcak, nemli bir yer olacak.
Ben bittim ben. Yazın okula gitmem yok öyle bir şey. Yoksa... Hoş geldin manyak Utku.
Nani?
Tuna'nın arkasına iki kere dönmesi çok iyi.
Abi bana moral desteği. Abi ne demek bu? Balonsun dedi bana.
İlk defa gördüm.
Oy. Metin ne güzel olmuş.
Çok güzel. Ali emin
Sarı shift bas, shift.
Evet, Ali emin ellerde.
Çık geri çık. Seni de bıçaklamaz ama.
Oğlum ben yine senin yerini öğrendim.
Uy nasıl oynuyor? Oy oy oy.
Oğlum Ali ne yapıyorsun?
Keşke CS'yi de böyle oynasam.